Evet, kavurmayı yaptım. Kavurmayı pişirdim. Sıcakken kavanozlara koyup kapatıp ters çevirdik. E, konserve olsun diye. Bunlar hazır. Şimdi ben yakında gideceğim. Eşim bunları en azından çıkarıp istediği zaman istediği zaman çıkarıp e, ısıtacak sadece. Bu da domatesli e, yıldız şehriyeli çorba. E, bu da ayvalı üzümlü hoşafımız. Mercimek çorbalarımız. Tavuk suyuyla mercimek çorbası yaptım. Tavuk suyuyla tavuk parçalı yoğurtlu böyle çorba yaptım. Tavuk suyu çorbamız. Birazdan da etli nohut pişirdim. Onları vakumlayacağım. Bunları gerçekten böyle yapıp buzdolabına koyun. Soğuduktan sonra öğrenci evinde öğrenciye ya da işte eşiniz kendiniz bir yere giderseniz böyle yapıp arkanızda hiç olmasa aklınıza kalmaz. Rahat rahat ısıtıp çıkarıp yiyebilirler. Çok güzel bir alternatif. Çok pratik gerçekten. Hepinize öneririm.